Minişler garip gece. Hmm. Bu sesler nereden geliyor? Ya hırsızsa, ya eşkıyaysa, ya katilse, ya soyguncuysa. Çocuklara bir şey yapabilir. Hemen kontrol etmem lazım. E burada kimse yok. Aa! Ha? Anne ne diye bas bas bağırıyorsun? Ya kızım daha deminki sesleri duymadın mı? Ben duymadım. Ben de duymadım anne. Abim ilk defa doğru söylüyor. Ya ne yapıyorsun? Kavga etmeyin çocuklar. Konumuz bu mu? Anne evde en fazla ne oluyor olabilir ki? Evet saat gecenin dördü. Ve bizi bu saatte uyandırdı. Uyandırdı değil, annem uyandırdı bizi. Uyandırdıysam özür dilerim ama size bir şey olmasından korktum. Ve sonra ileriden siyah bir kuyruk geçti. <clears throat> Anne siyah kuyruk mu? Anne belki babamdır. Babam mesaiye kalmıştı. Trafiğe yakalanmış olabilir. Evet anne o da bir olası durum. Ya kızım saçmalama, baban olsa beni uyandırırdı. Çok sessizce gelmeye çalışmış. Ah hırsız ama öyle değil. Bence hırsız falan geldiği yok abi, sence? Bence de yok ya, aşırı saçma. Tamam o zaman şimdi dedektifler iş başında. Anne çocuklarla çocuk oluyorsun var ya. Ben yatabilir miyim? Hayır oğlum, sen de bize yardım edeceksin. Of. Tamam o zaman ben bunu bırakıp geliyorum. Anne. Efendim kızım. Abin, abimin bebekle uyuması saçma değil mi? Ben de anlamadım ki. Hadi iş bölümü yapalım. Evet hadi. Ee, nasıl bir iş bölümü olacak bu? Herkes kendine güzel bir cephe kurabilir. Mesela bize el feneri, ondan sonra kamera gibi şeyler gerekebilir. Kamera niye gereksin ki? E, sonuçta video falan çekeriz kızım. Doğru aslında kardeşim, video falan çekebiliriz. İz sürme konusunda üstüme yoktur hava atmak gibi olmasın ama hava atmak gibi oldu. Dalga mı geçiyorsun ya? <laughs> Çocuklar işiniz gücünüz kavga. Söylüyorum planı. Şimdi gelmiş olabilecek hırsıza efsane bir tuzak kuracağız. Tuzağımız şu olacak. Şimdi ikiniz de polis rolünü oynayacaksınız. Polis mi? Ne polisi anne?
Kızım ben de şey yapacağım. O hırsız önümüzden geçtiği zaman, yani büyük ihtimalle geçmeyecek. Eğer ses çıkarırsa bağırıp polis arayacak, arıyormuş gibi yapacağım. Sonra da siz geliyormuş gibi yapacaksınız ve o da evimizden çıkıp kaçacak, yani hiçbir şey çalmasına izin vermeyeceğiz. Bu iyi bir fikir değil anne. Ben polis rolünü oynayamam. Oynarsınız oynarsınız. Hadi o zaman ben şimdi uyuyormuş gibi yapayım. Pardon kızım. Önemli değil. Minderde uyunur herhalde. Bu soğukta da olsa hadi kardeşim dışarıya. Püf. Açamıyorum kapıyı. Abi bir çekil. Kapı dıştan açılmıyor abi. İçeriden açılıyor. Hı, evet. Biz bekleyelim. Evet. Işıklar kapandı. Umarım hırsız bana bir şey yapmaz. <gasps> Ayak sesleri. Aa! Ah, olamaz. Hemen çocukları çağırayım. Aa! Abi manyaksın ya. Dur. Annem gitmiş. Kaçırılmış olabilir mi? O da bir olasılık. Ee biz ne yapacağız o zaman? İş başa düştü valla. Şimdi sana yapman gerekeni söylüyorum. Söyle. Kapının önüne gizli bir düzenek kuracaksın, tamam mı? Nasıl yapacağım peki? Sen yaparsın kardeşim, sende I Q var. Peki sen ne yapacaksın? Ben iyi süreceğim. E iyi anlaştık o zaman. Ayrılıyor muyuz? Evet. Evet, kapının önü burası. Buraya güzel bir düzenek kurmam lazım. Nasıl bir şey yapsam ki? <gasps> Hay Allah, kar beyaz sen miydin? Yüreğim ağzıma geldi. Psikopat kedi, ödüm koptu ya. Şu düzeneyi kurmaya hemen başlasam iyi olacak. Tabii hırsız buraya gelmeden. İlk odadan kameramı getireyim. Burası mı uygun? Burası mı? Yoksa burası mı? En mantıklısı birinci yerde.
Buraya koyacağım. Şuraya da bir ip gerelim. Tamam, bu sayede çıkmaya çalışırsa ipe takılıp düşebilir. Hamurlarımız da işe yarıyor. Ayağını kaydırmak için de bir şeyler alayım bari. Efsane. Evet, şimdi pusu kuruyoruz. Neyin arkasına geçsem? Cik cik beni koru. Burası iyi bir yer. Burada bir şeyler bulabilirim. Bu gizemi çözmem lazım. Hadi ya, hala gelen giden yok. Evde hiç değerli eşya yok ki. Aa, bu benim amcamın oğlu değil mi? Amcamın oğlu hırsız mıymış? Neyse. Abi koş. Ne oldu? Hırsızı buldum, kuzenimizmiş. Ez onu ez. Tamam. Anneme ne yaptın cadı? Durun durun. Ay ay ay. Ne var ha? Ne var? Ya bir durun, anlatmama izin verin. Ne anlatacaksın pislik? Biraz dinleseniz anlayacaksınız. Peki o zaman anlat. Bakın, önce eve niye geldiğimi size söyleyeyim. Bildiğiniz gibi benim babam, yani sizin amcanız oluyor. Pis bir adam, yani çocuk dilendiren bir adam tarafından sürekli kışkırtılıyordu. Sonra bir gün beni kaçırdı. <laughs> Annemi soruyoruz, annemi. Ha, anneniz mi? O korkudan bayıldı, hastaneye yetiştirdim. Ne yani, şimdi annem hastanede mi? Evet. İşte o pis adamdan kurtulmak için geldim buraya. Annenize söyleyecektim. Ama maalesef çok korktu ve beni hırsız olarak tabir etti. Ben de ona anlatmak istedim. Sonra onu aldım işte böyle kaçırır gibi. Hızlı bir şekilde böyle böyle koştum koştum koştum. Öyle yani, sonra ben yani hırsız falan değilim. Dediğinden hiçbir şey anlamadım. Sadece şunu anladım. Seni birisi kaçırmış, böyle seni dilendiriyor. Aynen. E, o adamı bulalım. Evet, ağzını burnunu dümdüz ederiz. Ama o adam çok güçlü. Ben güçmüç anlamam. Aileme zarar verirse yakarım. Abi ya, senin yaptığın blöf ya. Üf, tamam sus. Bir planınız var mı? Bizde plan bitmez. Ya. Hı hı. Hı hı. Hadi ne olur bir şey bulun. Hem beni kurtarın hem de başkalarını. Çok komik canım. <laughs> Durum ciddi, hadi. Bu tuzağı kim kurdu? Alnından öpeceğim onu. Ben kurdum. Gel. Ehem ehem ehem. Ha, yok, vazgeçtim. Abi bunun yaptığı palavra. Evden mi atsak?
Bana uyar. Attım. Ben o anlamda dememiştim. Neyse annem gelene kadar etraf toplayalım. Evet ya. Tamam. Ev pırıl pırıl. Evet. E- Çocuklar hırsız amcaoğluymuş ya. Yani babanızın kardeşinin çocuğu. Anne biz sana demiştik hırsız değildir diye. Evet, niye bizi dinlemedin ki? Sek eve hırsız girecek olsa üst kattan girer. Şimdi niye gidip de senin yatak odandan seni kaçırsın, sonra da seni öldürmeye kalkışsın? Doğru dediniz aslında çocuklar. Böyle saçma şüpheler edinmemem lazım. Bence de. En küçük bir şeyde kötü bir şey buluyorsun. <laughs> Oğlum sen hasta mı oluyorsun? Hadi hemen acile gidelim, acile gidelim, acile acile. Anne biz demin sana ne dedik? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Oğlum hasta.